Evet. İzmit'ten bir arkadaşım geldi. Yavşak. Yavşak Erkan bak.
Salık T V üyeleri merhaba, nasılsınız?
Bak. Aa! Ereğli'nin Ulaş'ta Ereğli'nin arkalarından Karamürsel'e doğru gidiyoruz. Bakın yollar böyle. Arkadaş argesini yapmış üç yüz elli ile hava yapıyor bize. Yardırıyor gördüğünüz gibi. Arkada da benim arkadaşlar var. Geliyorlar. Çok güzel bir şekilde. Bu yolu tavsiye ederim. Karamürsel'e gidiyor bu yol. Ereğli Sünni Baba'dan çıkıyorsunuz. Ee, yani İzmit'te oturanlar için söylüyorum. Oradan Sünni Baba'dan sağa sapıyorsun. Bu böyle dağların üstünden Karamürsel'e doğru gidiyor. Bu şekilde. Anında gidiyor. Evet, evet, evet. Daha gör.
Kameraya oynuyorlar bak, kameraya oynuyor.
<laughs>
Kaydı görünce hemen gazladılar bak. Salık.
Salık T V'yi öneriyor musun Barbie?
Salık T V bir numara. Dostlar.
Da- Takipte kalın.
Takipte kalın.
Gezeceğiz beyler daha. Bayanlar.
Beğenin.
Beğenin. Beğenin. Evet gençler. Yolumuz daha devam ediyor. Yine bir şöyle bir size bir iki görüntü vereyim istedim. Bu Karamürsel, e, Ereğli'nin sırtlarından Karamürsel'e doğru giderken bu yolu mutlaka kullanın arkadaşlar. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Güzel bir rota. Hem doğanın içinden gidiyorsun. Yollar güzel. Sıkıntı yok. Yani bu şekilde e, Karamürsel'i geçiyorsun yani, öyle söyleyeyim. Şu anda biz yine devam ediyoruz. Ben yine yolda e, belli yerlerde çekim yapıp sizlerle de paylaşırım. Dostlar burayı da göstermek istedim size. Suludere burası. Burada tesisler var. Çok güzel. Burada yanında dere var. Çok güzel bir dere. Yani şeyi çok güzel. Dokusu çok güzel. O yüzden tekrar kayda girdim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Mutlaka bu rotayı bence e, kullanın. Pişman olmazsınız.
Evet, o benim babamın e, öz dayısının oğlu. E, babam kim?
Benim rahmetli Nanni'nin torunuyum ben.
Şey, e, Orhan Öztürk.
Senin babanın ismi neydi? Orhan Öztürk.
Ömer Öztürk. Kardeşim.
Allah kahretmesin. Orhan Öztürk'ün oğlu musun?
<laughs> Evet.
Lan benim asker arkadaşım o. Allah kahretmesin seni.
Yeah.
Erzincan'da bir çavuştu.
Evet, evet. <laughs> Çok soğuktu diyor. Diyor, şiş yaparken donuyordu diyor.
Lan benim bunun şeyi,
Elinden öperim.
benim asker arkadaşım ya.
Ee,
Lan sen Allah kahretmesin ya.
ya, kaç sene oldu.
Orhan oldu mu?
Hayır, babam sağ, Allah'ıma şükür.
Baban da sağ.
Evet, çok şükür.
Orhan İzmit'te.
İşte artık ulaştı da.
Ulaş'ta mi geldi?
He, oraya geldi.
Sen ona ne de biliyor musun? Mehmet Öztürk'ün çok selamı vardı.
He.
Askerde berabermişsiniz de Erzincan'da de.
Tamam.
Erzincan'da aynı böyle hava yapardı.
Sana resmini çekeyim. Hani seni...
Yani orada ka- kaç ay beraberdik onunla ya.
<laughs> Ya.
Orhan'ın oğlu.
Öteki yukarıdaki de
O zaman Bekir abi de senin akraban olur.
tabii babamın öz dayısı rahmet.
Ben de Ulaş'tan evliyim.
Öyle mi?
Benim kayınpeder oralı, rahmetli oldular. Başoğlulardan evliyim.
Başoğlu.
He.
Başoğlu. Hangi?
Balaban'da ya evleri var, şeyde var.
He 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 he.
Kel, kel, Kel Mehmet'in evi var ya bizim evin yanında.
Ereğli'de. Yukarı, Ereğli'deki yukarıda.
İki kat.
Evet.
O Kel Mehmet'in yanındaki ev benim kayınpederim. Kayınpederim.
Evet arkadaşlar. Yolculuğumuz yine devam ediyor. Yine çok güzel bir manzara gördüm. Vadi şu anda ağaçlar kesiyor ama çok güzel bir yerden geçtik az evvel. Şu ağaçların arkasında derin bir vadi var. Çok yüksek. Gözüküyor mu bilmiyorum ama birazdan sanırım çıkacak. Şöyle göstereyim. Bu rotayı mutlaka kullanın. Bu dediğim gibi Sünni Baba'nın üzerinden Karamürsel yönüne doğru giden bir rota bu. Yani şu şeye bakar mısınız manzaraya? Şöyle. Çok harika. Gerçekten çok uzun zaman oldu buradan gitmeyeli. Ama dedim geçelim. Herkese de paylaşalım istedim. Gerçekten çok güzel yani. Çok güzel, burada piknik de yapılır. Kamp da atılır. Onu söyleyeyim. Harika kamp atılacak bakir yerler var.
Çok çok yani gerçekten güzel. Hem de yani İzmit, Kocaeli, İstanbul, işte Adapazarı, Yalova bu bölgelerde oturanlar için güzel bir rota. Hem çok uzak değil, hem de yani farklı bir rota her zaman iyi oluyor yani. Ben bile kaç senedir gitmedim buradan. Ee, geçtiğim bir rota ama unutmuşum. Ona rağmen sanki yeni yeniden keşfediyormuş gibi böyle bir duygu oluşuyor. Çok güzel ama. İleride yine şey yaparım. Devam ederim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şu manzarayı da göstereyim istedim size. Bakar mısınız? Şuradaki şeyi yani devam ediyoruz yine. Çok iyi ya. Çok güzel, çok. Bakalım o şeyi bulabilecek miyiz? O baraj gibi yere geçeceğiz şimdi. Eko. Güzel değil mi? Çok güzel ya.
O köy çok hoşuma gitti ya.
He?
Köy çok hoşuma gitti.
Evet.
Ben niye acaba?
Sorarız şimdi. Ne oluyor lan? Atış var. Silah atıyorlar. Silah atıyorlar, kapamak lazım. Sıkıntıya girmeyelim şimdilik. Evet arkadaşlar. Burası Baş Değirmen. Ee, şöyle bir göstermek istedim yine size. Devam ediyoruz bu şeyin yanından. Göletin yanından devam. Evet arkadaşlar, Baş Değirmen'e geldik ama şuradan aşağı inemedik. Orada üç beş kişi ee, silah atıyor. Yani bu da işte milleti rahatsızlık veriyor. Her şey olabilir. O yüzden tehlikeli diye. Şu aşağıda şurada bir yerde şey var, atış var. Yani orada atıyorlar. Belki sesleri az evvel duymuşsunuzdur. Oradan öteye <laughs> maalesef inemiyoruz. Burada mahsur kaldık. <laughs> Barbaros ne yapıyorsun orada ya? Neyse çek, tö Allah'ım yarabbim, orayı çekmeyeyim bari, hadi hadi. Şurayı çekeyim. Arkadaşlar orayı montajlayacağım. Orayı şey yapıyorum. Bak bak gene atıyorlar, görüyor musunuz? Gerçekten yani bir doğaya gelelim dedik. Orada da
Bir takım hayvanlar kamp kurmuşlar.
Kamp, kamp sandalyesi.
Bir takım yani hayvanlar dediğin gibi Eko.
Bir takım hayvanlar
Bir takım hayvanlar. Adamlara korna, korna basıyoruz, durmuyorlar.
Ford kamyonetle gelip gazabı açmış adamlar altına çimlenmişler, tüfek atıyorlar suya.
Bunlar şu an bizi duyuyorlar ama bence.
Durmuyorlar lan bak. Yok be.
Silah var işte, niye dursun?
Bunlar canım.
He?
Adamda silah var, niye dursun?
Oğlum korna yapıyoruz, aşağı ineceğiz. İki dakika dur, durmuyor herif. Oha.
Otomatiğe var.
Duyuyor musunuz sesi? Bak nasıl yankı yapıyor. Böyle daha hayvanları var.
Altta da bir yol var ha.
Çok dikkat edin. Dostlar, ona söyleyeyim yani. Böyle öküzler oldu mu dönün oradan. Bizim gibi. <laughs> Biz de döneceğiz herhalde. Öyle gözüküyor şu anda. Yapacak bir şey yok.
Yukarıdaki yere.
Evet, bir mola daha verdik.
Daha başlamamış.
Şuraya bakar mısınız?
Macera dolu.
Windows ya.
Adam çok güzel tıraşlamış dağın üstünü baksana ya, ne güzel düzenlemiş.
İyi yer açmış ya.
Değil mi?
Çok güzel.
Şu yukarıdaki yayla çok güzel Kardo bak.
Bunun hangisi normal?
Neresi?
Ya alsak mesela Voge dört yüz ellileri oradayız yani.
Ha, şeyleri değil mi? Arazileri. Şu yukarı, şu şuraya çıkacağız değil mi?
Tabii canım ya.
Tamam.
Aynen öyle.
Çok güzel ya.
Çok güzel hakikaten.
Onun için A T V almanız lazım çocuklar. Alın da çıkalım.
<laughs>
Voge beş yüz elli. Yani çıkabilirsin.
Ayı yamaçtan düşer ya.
E, inme şansın yok. İnerken yuvarlana yuvarlana kaya kaya böyle hani Indiana Jones'taki gibi abi.
Anladım, çok saf.
Sana inişimi söyleyeyim mi?
Bitmişim. O kadar güldüm ki ama.
Yani böyle
Salmışım
<laughs>
tutunmaya
kendimi.
Nasıl biliyor musun?
mutunmaya direkt böyle şeyden <laughs> sor sor.
Torkla açıyor böyle yolu böyle.
Önden ben böyle bir, bir salıyorum kendimi.
<laughs> Isırganlar. Ama kazara.
Ya bak kazıyarak yani böyle.
Aslında.
Düştüğümüz yerlerde sekiz metreden salıyorum kendimi. Çünkü bitmişsin abi. Yok.
Kardo
Tutamıyorsun kendini artık ya.
Nefes yok bak.
Anladım.
sana bir şey diyeyim mi?
O.
Yerde trüf mantarı bile vardı.
<laughs>
Bak tut tabii canım.
Ne diyorsun ya?
Yılanı, yılanı çık.
Yılan ben mesela böyle çıktım. Ve oradaki mezara yaklaştıkça
Bari trüfü alaydın ya, deli para.
bak yaklaştıkça böcekler nasıl abi? Mavi mavi böcekler.
Ben Kaan'a diyorum ki bak bak diyorum. <laughs> Yılanı gördün mü sen? Bu kadar çöreklenmiş bak.
Bu kadar bir de bir şey yemiş.
Aç iki buçuk metre.
Bak bir şey yememiş be.
Yuvarlak mı?
Tabii canım.
Ne yapalım?
Salık
Anladın oğlum, ne olacak ya?
Salık değil. Sen kap kayıt.
El alemin bahçesinden erik çalmaya utanmıyor musun Barbaros?
Hayır. Çalmıyorum helal.
Ha.
Baksana yol sınırda.
Bakayım. He. O zaman helal etsinler sahipleri. Göz hakkı değil mi moruk?
Tabi tabi, illa.
Bak bu var ya. Filozof başladı, dinle bak. Yani anla.
Bu kanserin birebir şeyi şu.
Ne o?
Çok kıymetli bir bitki şu. Bunlar büyüyor, simsey oluyor şunlar bak. Şunlar.
Hı.
Ben çok sevmedim ya. Şey,
Böyle otuz gram yediğin anda bütün günlük alabileceğin bütün vitaminleri alıyorsun. Mor bir bitki şu.
Adı ne abi?
Olivia mı, Lavinia mı, böyle farklı bir şey.
Labunya.
Lavinia. Labunya.
Ee, bütün şeker, e, kemoterapi, zart zurt sonrası her şeyi antioksidan.
Labunya.
Oğlum erik bitti, yeter.
Ağacı yediler.
Bitmez.
Dostlar ben kapatıyorum artık.
Neyi kapatıyorsun?
Bu hayvanlar doymayacak. Daha sonra belki açarım.
Ama eriğin güzelliğine baksana abi.
Salık T V'den siz <laughs> herkese,
Herkese,
Salık T V'den.
tüm salanlara gelsin.
tüm salanlara.
Kanka bunlar çok iyi kompostosu olur bunun.
Hmm.
Tam kompost olur.
Ama gerçekten güzel oldu ha.
Aromatik.
Evet.
Ben akşam çok güzel bir aromatik yere gideceğim.
Heh.
Barlar Sokağı'nda.
Oh.
Yani
Tıbbi aromatik bitkiler.
Çok ünlü bir e, şeyden paçanga böreği falan yiyeceğiz.
Hmm. Oh yeah.
kayıttasın, ona göre konuş.
Tamam.
Ha.
İsmini unuttum.
Ünlü bir şey.
Unutursun.
Ee,
Ünlü bir şey.
Adamı unuttururlar.
ünlü bir ünlü bir ünlü bir
Barlar Sokağı'nda.
Sohbet farklı yere gidiyor, ben kapatıyorum.
aşçı.
Öpüyorum hepinizi.